Bitmedi Züleyha'nın çilesi. Bu konağa geldiğinden beri gözyaşı dinmedi, derdi bitmedi.
Sorma gülüm sorma. Talihsiz işte. Kız talihsiz. Nereye?
Gidip bir bakacağım saniye.
Ya nereye gideceksin?
Kız Şermin'in camından bir içeri bakayım. Bu deli ne konuşuyor, ne yapıyor? Kadın iyice deli etti kendini ha.
Bana bak, insanı dinden imandan etme. Otur şuraya, gideceğim kadını gözetleyeceğim. Kafayı yiyecek. Demir Bey'im delirecek, bir de seninle uğraşacağız. Oturur musun şuraya Gaffur lütfen?
Kuru kuru çay içiyoruz ya. Bari bir lokma bir şey çıkartın çayın.
Ay artık zokkum ye, zokkum. Zokkum ye. Daha yeni kaldırdık bu sofrayı. Ekmek mekmek yok.
Ya çayın yanına bir bisküvidir, bir şeydir ama.
Gaffur. Ne oldu gülüm? Bunu niye böyle geri getirdin?
İstemiyorlarmış abla. Yemek yiyecek halimiz mi var dedi Züleyha.
Doğru söylüyor kız. Doğru söylüyor. İnsanda iştah mı bıraktılar? Adı batasıcalar. Yomsuz kızı yomsuz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.